Merhabalar. Yanımda Ahmet var.
Selamun aleyküm.
En baştaki videodan başlayalım. En son bak bu videoyu sen attığında sen güzel demiştin. Edgar videosundan sonraki video var ya.
Ben
Sen bu videoyu çok güzel demiştin. Mükemmel demiştin.
Tamam.
Efendim?
Ne?
Hadi kaç veriyorsun? Bir vereceksin. Sesin gelmiyor. Ne dedin?
Kanka bak.
Lan ne diyorsun?
Benim sesimi gerçekten duymuyor musun?
Evet. <laughs> Evet. Tamam konuş konuş.
Kanka bak. Alttan akıl haritasında alevli
Kanka bu arada İnek Su Keki senden aldım. Ekran görüntüsünden.
Alttan akıl haritasında da alevli anka kuşu ya.
Ya tamam senin bir vermen. Bir vereceksin. Bunu hepimiz biliyoruz.
Hayır. Ona alevli anka kuşu nokta yapsana 10 verebilirim.
Kaç verdin şimdi?
Sonuna nokta ekleselerdi 10 verebilirdim ama 1.
<laughs> Önceki videoda ne demiştim hatırlıyor musun? Şöyle demiştim. Ahmet gece 3'te evine gelip karşından nah <laughs> çekerek bekleyeceğim.
Gece 3'te uyanmam.
Tamam sonraki video. Evet.
Kanka yapış iki gözükmüyor.
Efendim?
Gözükmüyor.
Lan bilerek öyle yaptım sana. Abu Bakar.
Kanka 10.
İzle lan ilk önce. Evet. Kaç veriyorsun?
Dedim ki
Sonraki video izlemeden cevap verme. Bu arada bu ilk baştaki formasını çıkarttığı görüntü Beşiktaş Galatasaray maçından.
Uy.
2-1 yendiği zaman.
Oha, Galatasaray mı yendi biz mi?
Biz yendik.
Uy işte Galatasaray böyle.
Kaç veriyorsun buna? 31 görüntülenme bu arada bu.
Kanka 31 veririm o zaman.
Tamam. Bu videoyu sen istemiştin.
Hayır ben
Evet, sen istemiştin.
Hayır sen öyle yaptın. İki videosunu da
Bu videoyu sen istemiştin. Okay. Kaç veriyorsun?
sıfır dedim ya.
Tamam.
İncelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. ABD'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırmanın sonucunu yayınladı. İşte mutluluğun formülü.
Kaç veriyorsun?
Kanka 10.
Peki neden?
Çünkü cici kuş.
Anladım. Çok search videosu 0 vereceğini biliyorum. Sesin gelmedi.
Neden kalktı?
Bundan sonra başka bir tuhaflık yaşanmaması için sadece avukatın iletişimde olmanızı rica ediyorum.
Çünkü öyle. <laughs> Kaç veriyorsun?
Onun için tanışmanızı istedim.
Tamam, 0 vereceğini biliyorum.
Yalnız sizden tek ricam medeni bir şekilde belgesini bu konuyu.
Sonraki video. Buna da 0 vereceksin.
Kanka bak. Kral 30.
Harika.
Bak bunu geçen video puanlamada da söylemiştin. Crow'un gözü kırmızı olmasaydı 10 vereceğim demiştin. Sonra 0 vermiştin.
Bak ama şey 34 gram ama 614 ay 612.
Ya git onu YouTuber'a söyle. YouTuber'dan aldım, düşmeseydi.
Niye YouTube'dan aldın sıfır?
Şerefsiz.
Burada kakası
Sonraki video.
10 kan.
Tamam. Bu videoyu sen istemiştin diye hatırlıyorum.
Evet, fikir ben verdim.
Kaç veriyorsun?
Tabii ki de 10. Yani korkuyorum var.
Sırf 2. Sırf sen istediğin için normalde 1 vereceğini biliyordum.
Kanka ben buraya Edgar sen hep böyle kal desin demiştim. Skip demişsin. O yüzden bir sıfır.
Ya hayır, sen istediğin.
<laughs>
Sonraki video, sonraki video, sonraki. Hep böyle kal, olur mu? Bu benim ilk editim. Olmaz.
Kanka hep böyle kal olur mu videosundaki? İşte ona demiştim ben. Edgar sorsun demiştim. Sen öyle yapmamışsın, o yüzden sıfır.
Ya diğer video diyorum ben. Bak diğer video benim ilk editim.
Ne?
Diğer videoya düşük verebilirsin. Çünkü bu benim ilk editim.
Hangi şeyi?
Hiç değişme olur mu?
Ha kanka onu diyorum işte ben.
Peki. Peki. Madem öyle o zaman biz açalım davayı.
Ha, kaç veriyorsun?
Meblağı arttıralım, uğraşalım onlarla. Benim paraya ihtiyacım yok ki.
Dur dur senin videoları ha, tamam.
Kaç veriyorsun o hiç değişme?
Yalnız biz açmazsak onlar açacaklar davayı.
Kanka sıfır çünkü orada niye su kik su kike soruyor yani.
Mahkemeye somut bir sebep sunmak zorundayız. Süresi daha çok.
Belki ski arabasına soruyor.
Evet, biz açalım davayı, biz söyleyelim sebebimizi.
Tam diğer video.
Kanka mükemmel bakış atmışsın.
Boşanmak için acele hepsi ortaya.
Gece uyurken beni izleyen.
Duyulmasından korktukları ne varsa O kadının adını ağzıma alma Cemil.
Kanka giya bakış atmışsın. 10 tabii ki de.
<laughs> Ya, işte bak burada çarşıya gittim.
Hayır.
Mehmet amca kız versiyon.
Cem Muratan'ın ilk karısıymış mesela. Defne Seyhun Rich.
Kadın hala evli demiştin.
Kaç veriyorsun?
Evli, Amerika'da yaşıyor ama devamlı olarak gidip geliyor.
Kanka bak ben sana 1 milyon kere bu video hakkında fikir vermiştim.
Cem Muratan'la ilişkileri hiç bitmemiş. Yani Tuğba öyle söylüyor. Hatta adamın ikinci evliliğinin bitmesine de bu kadın
Hiçbirini dinlemedin, o yüzden bir. Tabii ki de.
Tam normal çarşıya gittim Mehmet amca.
sebep olmuş.
Otelin restorasyonunu kim yapıyor tahmin edin bakalım.
Görüntü yok o videoda.
Kanka ikisine de bir.
Defne Seyhun Richards.
İkisine de bir.
Tam çizim videosu. Çok güzel bir çizim.
Kanka iyi olmuş. İyi olmuş. 5.
Aa, ilk kez orta bir şey verdim var ya.
Renkli kedi diyor. Dur. Kanka sen ne yapıyorsun?
Bizimki bu yüzden otelde otel diye tutturmuş demek ki.
Ha?
Cem değilmiş mesele, kadınmış.
Bordo mavi? Ha? Trabzonspor demek ha? 0 0 0. Tabii ki de 0.
Bu heriflerin hepsi koleksiyoner. Hayatlarındaki kadınlar bir tarafta dursun istiyorlar.
Tam çöp adam koşuyor videosu.
Yani tam bir sinsi bence.
Trabzonspor.
Yani ne çeşit numaralar yapıyorsa bu kadınlara yazık hala Tuğba duramıyor ya.
Fark ettiysen çöp adamın ilk başta ayağı biraz çıkıntılı.
Kanka saat niye koşuyor yani? Sebep söyle.
Hayır kanka, asıl olay götünde. Çöp adamın ayağı biraz çıkıntılı ya. İşte orada götü olduğu için öyle.
Ya hayır kanka.
Teklifinizi kabul etmediğimi söylemeye geldim.
Dur diğer video.
Bir de tabii otel restorasyonunu gördüm.
Çöp adam. Adam çöpe girmek istiyormuş galiba. Bir. Şaka şaka yedi. Çünkü adam istediğini yapsın.
Tam bu video.
<laughs> Bu ne be? Milyona bak.
Defne'yi bu işe karıştırma.
Kaç veriyorum?
Sakın.
Kanka bu Otto'ya çok benziyor ama Otto gibi değil.
Yani evliliğinizin bitmesinin sebebi o ise ister istemez ben
O yüzden bir.
Tam sonraki video.
olacaktır Cem Bey, üzgünüm.
Oy Ayşe Speed bir.
Defne benim çocukluğum, gençliğim, annemden sonra en değer verdiğim insan, en yakın arkadaşım.
Kaç?
Müvekkilim evliliği boyunca hep bu sözleri duymuş
Kaç dedin?
Mükemmel bakış.
sizden. Hep bu sözlerle travmatize edilmiş.
Ben...
O yüzden Tuğba Hanım'ın
Kanka bir verecektim ama sonraki mükemmel bakış sayesinde 10.
Tuğba benim en büyük hayal kırıklığım.
Tamam. Diğer goril videosu.
Okey okey.
Ama sizden mutluyum Leyla.
Kanka 10.
Lütfen bu iş daha fazla çekilmesin.
Maymun çünkü.
Blox, o sırada Bloxweek'teki Goril Boss'un bakışı.
Kanka o çok kolay. Yani 1362 level alınca.
Bebenin tip tip bakışı.
Kanka niye 2 like gelmiş yani? Bir.
İzleyicilerin evini bas daha iyi.
Bitti ya, bitti. Dürüstçe bitti diyor. Ne oluyor? Şerefsiz mi oluyor hemen?
Basayım mı?
Evet.
Aa bak Nono Nono Nono.
Çok kolay vazgeçiyorsunuz.
No 10 10.
Aynen. Bir sorun oldu mu hop hemen Şu an bile bir saat diyorsun değil mi kadınlara?
Gittim Nono'yu ekledim. Kanalıma bile Nono ekledim var ya.
Hı? Doğru söylüyorsun artık. Bin girdi misin?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Tuğba Tepelioğlu hala ne yani bu evlilik bitmiş mi?
Kanalıma Nono ekledim.
Bitmiş yani.
Diğer video.
Aşk diye bir şey takıntı Aman abi en korktuğum konu
Kanka normal değil.
Tam diğer video.
hiç konuşma.
Kanka çünkü çok güzel bilgisayar kullan.
Ya parası var, pulu var.
Tamam geliyor.
Şahane güzel kadın. Yürüsün.
Valla Batuhan'dan daha iyi kullanıyordur.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Ya bu yürüyüp gitsin demişken şeyi biliyor musun sen neighbor?
William'e yani buna direkt geçebiliriz.
Somer şey senin eski okulda falan
Efendim?
Yok.
tam kat altına.
Kaç verdin?
10 kanka.
Burnumun dibi.
Neden?
E tamam. Body'yi getir götür kolay olur işte.
Çünkü William Afton var.
Kanka mini mini meftan satma çok mini iş.
Tam sonraki.
Yeni flop
Yeni FNAF bok gibi bu arada. Eski FNAF bin basar.
O mükemmel yüz hareketleri var ya. Mükemmel kanka.
William Afton'un <laughs> ağzını açış şekli.
Bekle beni. Şunu da alayım.
Kanka sondaki adam şöyle yapıyor. Bak görüntünü aç bir. Hayır kanka mobizen değil ya. Gözükmüyorsun sen. Sadece tabletin ekranı gözüküyor.
Partinin ortası.
Hayır kanka.
Kanka şöyle. <laughs> Tamam diğer video. Kaç paralık adamsın?
Görüntüler.
Efendim?
Ben görüntülü arama isteğini iptal et.
Efendim? Ne dedin? Lan duymadım, bir daha söyle.
Dur kanka.
10 paralık adam. Adam lan dur. Lan neden kapattı bu çocuk telefonu? An aç. Şarjı mı bitti? Ne oldu lan bu çocuğa?
Tamam dur, açtı. Lan neden kapattın? Kaç para? 10 kuruş çıkan videoya kaç veriyorsun?
Kanka sen 10 kuruşluk alan bir.
Sen kimsin?
Yani TikTok yanlış yapmış.
Ömer sen misin yoksa?
<laughs> Bakayım.
Öyle. Memnun oldum.
Lan dur, yeni videoya geçme, yeni videoya geçme.
Neden?
Ben yanlışlıkla abonelikler kısmına girdim derken
Ama kapıda adı yazacak kadar da yıllanmış.
tam yeni videoya geç.
Kanka.
10 yıl sonra ne yaşayacaksın videosunda yalnızlık çıkıyor.
Biraz foie gras,
Evet. Bir. Benim. Bir.
confiture de cerise noire.
Kanka bir aralar emojiler çok popülerdi. Ben de gittim yaptım.
Diyorsun da
Efendim?
Oha kanka senin bana yorum gelmiş.
Aradım. Aradım.
Yeni mi fark ettin oğlum? Ben ona kalp bile koydum.
Kanka İsrail bayrağı var.
Nerede? Nerede İsrail bayrağı var?
Bir dakika duralım mı?
Kanka var ya.
Sen hala bozuk musun bana?
Niye bozuk olayım ya? Dün bir bugün iki.
Ne oldu?
Ya ilk önce bir beyaz mavi görsün bir o yıldız ilk önce, öyle İsrail olsun.
Birazcık her şey çok yeni benim için. Kendime gelmek için biraz zamana ihtiyacım var. Biliyorum tanıştığımızdan beri hiç olmadım ama çok uzun süren bir ilişkiden çıktım.
Kaç veriyorsun?
Evleneceğim diye düşünürken aldatıldım.
Şu İsrail bayrağı olduğu videoyu
Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Yani bu sana da biraz haksızlık olur.
Tam Ashley look at bilmem ne Ashley'e kaç veriyorsun?
Ben de istemem benimleyken başka bir adamın olsun.
10 kanka orada.
Sonraki video emojilerin birincisi.
Sen kendini ne zaman hazır hissedersen ben de hala buralarda olurum.
Tuvaletlere bıçak tutan TV Man. <laughs>
Senden çok hoşlanıyorum.
Ve tuvaletlerin ağlaması.
Ben seni düşünecek bunu hatırlıyorum.
Kanka olay çok değişik. TV Man'lerin tuvaletlere bıçak tutması ve tuvaletlerin ağlaması.
Evet. 10 puan verdim. Diğer
Diğer şey mi o TV Man'in bıçak çektiği video mu onu verdin?
ondan sonraki
Kuş videosu, Cicigan videosu mu?
bir kuş hapisten kaçmaya çalışıyor. 10.
Tamam sonraki video.
Kanka şimdi bu futbolcular ne dersen, ben eskiden hiç futbolla alakam yoktu. Gıdım yoktu. Sadece Abubakar'ı biliyordum. Bir de Messi ile Ronaldo. O yüzden rastgele koydum futbolcuları.
Messi'yi niye veriyorsun sıfır?
Bazen de kışlarım bu evde geçti.
Tamam, sonraki video.
Arada böyle ev boşalınca geliyorum hafta sonları.
Bayıldım vallahi, sessiz sakin ne güzel.
Profil resmine bak. İlk fotoğrafta yok sıfır.
Kanka daha bunlar TikTok videoları. TikTok videolarına geçince çok malca şeyler çıkacak. Katil olunca ben videosu.
Bir aile değiliz.
Kanka
Annem işlerinde çalışıyor. O yüzden ben
Kanka buradaki olay şey. Oyundaki herkesin katil olun. Oyunun başında katil olunca birisini reporta basıp oyundaki herkesin beni atması.
çocukluğum fotoğraflardan Zaten çok uzun bir yerde kalmadık.
Mantık bu.
Hep yıllarca dolaştık.
hayır. Sıfır.
Sonra bir noktada artık ben kalamadım.
Tam sonraki video.
Burada dayımın yanında kalmak istedim. Ve öyle bugüne kadar
Ben soyadını amcan sanıyorum.
Kanka dur bir sonraki videoya geçirmez misin? Sonraki videoya geçme.
Babam evlenirken annemin soy ismini almış.
Neden?
Hadi canım.
Bir şey yapacağım ben.
Kaldın ya öyle erkekler.
Sorma.